Bilgim otçu. Böyle iyi mi Fatu? Ya otursanız daha iyi olacak çocuklar. Hadi oturalım. Gel lan. Evet. Çekiyorum. Fatu, arkaya manzara resmi koyacaksın değil mi? Ama manzara onun tarafında olacak. Benim tarafa silah resmi istiyorum. Ayrı ayrı çektirseydiniz daha kolay olurdu. Yok yok, böyle iyi. iyi. İyi, hatıra olur. Siz bilirsiniz. Çekiyorum gülümseyin. Vedat'cığım. Hop. Haydi. Canım benim. Bir çay rica ediyorum <laughs> şefim. Demli olsun please. Please. İlla bir çıkaracaksın yani değil mi? Ula kaç haftadır geceleri nınanıya gidiyorum diye bizi yutuyormuşsun ya. Beğen ne güzel çalışıyormuşsun işte. Ne yapayım oğlum yeter be Allah Allah. Ekmek parası bu. Ne konuşuyorsun? Ha. Deayım. Müşteriyle büle mi konuşulur be ya? Bana bak. hı, hmm, Garson bir evladım. Patronun nerede seni şikayet edeceğim. <laughs> bir şey mi vardı Şebek oğlan? Şebek oğlan mı? Çok yakıştı vallahi, Şebek oğlan, Şebek oğlan. <laughs> Kalbimi kırıyorsunuz foto foto onu. Aslında kafanı kırmayı Oo. istiyorum ama o kadar kalın ki. Hadi hadi hadi. O bisküvi tahtalardan var mı yanında Seyfi? Aman be boş ver. Bak elini Vedat'a bulamam. ...çamaşır suyuyla falan bile zor çıkıyor bu Vedat. <laughs> ne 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 ne? Aman ne komik, bu mu yani? Bu tabii, ne Selam. Şey. Selam. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, aman diyeyim. Saklayın çocuklar. Sakin, saki. Çıtırlar taarruza geçti. Çok, çok ayıp Vedat. Biliyorum ama ne yapayım? E, efendim lise nizaafım var, bunu bir iltifat olarak kabul edin lütfen. Buyurun. Dilimizi konuşuyor mu? Merhaba Mehmet. Hoş geldiniz. Tanıştırayım. Duygu, bu da Mehmet. Memnun oldum. Ben de Naci. Ama istersen Tosun diyebilirsin. <laughs> tosun Paşa diye anlattığın bu mu? <laughs> Beni ne diye anlattın merak ettim şimdi. İlgimi çekecek şeyler söyledi. Yoksa gelmezdim zaten. Anlattığın kadar varmış. <laughs> e, ben içecek bir şeyler alacağım. İsteyen var mı? Nescafe alayım ben, sert olsun. Bana da aynından. tamam. Ee, bilgisayarınız hızlı mı? <laughs> biraz süt, biraz da şeker. Şöyle karıştıralım. Ha. Bak, şimdi nice oldu. Very good, very good, good. Benim gibi yaptın. Bir süt, bir sugar. <laughs> bir süt değil, Liz canım. Biraz süt. biraz süt and yani bir şopar. <laughs> ya yok, şopar olan bizim kar topu. Bu şeker, şeker. <laughs> Türk kızlar çok yemek pişiriyor. Ben yemek pişirmeyi bilmiyorum. Niye ki? İstediğin Türk yemeği mi var? Bak lokanta hemen şurada. No anlamadım. Ben hiç yemek bilmiyorum. Ne Türk ne Amerikan. <laughs> Çok. Çok değil mi? Çak, çaka ya. Hiç mi? Bilmiyorsun. Hiç. Yumurta bile kıramazsın. <laughs> ya neyse canım. Mühim değil canım. Hem bilmemek ayıp değil ki. Öğrenmemek ayıp. Yavaş konuş, ben anlamadım. If you don't know, ayıp değil. Ama you don't öğrenmek o zaman ayıp. Ya that is a, ayıp. Hamza, sen şimdi gözlerini kapat. Ha, ama bak, burası kalabalık, çok kalabalık. Gözünü seveyim, öpmek. No, don't, don't kiss, please, please. Please, kapattı. Ee, tamam. Ee, ge geliyor musun? Tamam, açabilirsin. Oh. You are wonderful. Bunu sen yaptın, kendin. Ben hep yanımda taşıyorum. Yani biraz ben yaptı biraz da alev hemşire. Yamuk kısımlar bana ait. Aslında şu kenara da böyle bir örde görecektim ama artık bir dahaki oraya şey inşallah. Ne oluyor lan bana? Örgü muhabbetine girince tuhaf <laughs> oluyorum ha. Bence çok güzel. Sen taşıyor benim sueti. Taşımam mı? <laughs> Sen harika Hamza. İyi ki çıktın benim karşıma. Her şey ne çabuk ilerledi değil mi? Film gibi oldu be. Happy End film ama. İnşallah. Ama bazı filmlerin sonu da kötü biter ya. Aman Allah korusun be. Ya bizim ben bak bazen korkuyorum ha. Sen o hani o bombalı yerler falan var ya bombalı. Oralara gitmiyorsun değil mi gözünü seveyim ha. Yok ama bazen görev. Ya ömür demiri keser tabi ama Cık. ya şu buşla konuşmanın bir yolunu bulsak ha? Yani please go home belis. Ya ne işiniz var orada ha? Ha go home be. Kaç <laughs> kırık? Kim buş mu? No no sen. Ha. Kıç kırık değil arın balım ya. Hıç kırık. Hıç kırık. <laughs> <laughs> He, heyecanlan, heyecanlan. Sen de mi geç kaldın? Ha. aslında seni bekledim. Biraz konuşacaklarım var. Hayırdır? Mehmet hakkında. Benim de gözümden kaçmadı ya. Bu aralar suskun biraz. Ya onun bir derdi mi var? Var. Aslında bana düşmez ama sanırım derdi Fatoyla ses. Fatoyla ben mi? Ya bilmiyorum siliyor. Belki bana öyle geliyor ama gözü hep sizde. Sanki kıskanıyormuş gibi. Ya yapma be Şakir. Niye kıskansın bizi? Ya aradız iyi, yakınsınız. Daha ne diyeyim? Bak Şakir, biz Fatoyla arkadaşız. Oğlum bana yaptığı iyilikleri biliyorsun. Ya oğlum biliyorum, biliyorum baba bana değil, be vedalar seni. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Sura arkadaşlarınız bozulmasın. Eyvallah, eyvallah. Ben konuşurum Mehmet'le. Kaldır kolları. Geç. Sen de. Kankacığım temiz mi çıktın? Ha. Ha? <laughs> Geç. Bu ne Naci? Takvim. 2006 takvimi mi? Yok. Şimdiden <gülüyor> çıkmış <laughs> mı? Yok. 2003'ün. <laughs> Salak mısın oğlum? Eski takvimi ne yapacaksın? Kantine asacağım. Hmm. Üzerindeki resimler çok güzel. Hmm. Ver bakayım şunu. Ne resmiymiş onlar? Ver. <laughs> be, kızlara bak. Sen bunu kantine as, ben de seni su deposuna asayım. Geç çabuk. E, komutanım, şu batayını bıraksanız tam benim tipimde. Komutanım, veda. Ocak da olur. Geç sen de. Yürü. Takvim veda mi aldı mı? ya? Oğlum sen de adam gibi bir şey getirseydin kantinle fena mı olurdu lan? Eyvah. Ulan Gökhan'ın kuponunu yatırmayı unuttuk. Ulan kafamızın etini ye şimdi ha. İzin alıp şu kuponu yatırmaya mı gidecek? He. Oğlum hiç şansımız yok. Ahmet başlamış pataklar hepimizi. Al, al abi al. Geçen hafta oynamıştım bir halta çıkmadı zaten. Ver işte. Ula tarihine bakmaz mı? Ya boş versin abi. Gökhan'dan bahsediyoruz be. Hayatta anlamaz o. Doğru. Ee... Keşke sen de benimle gelebilsen. Gelsem ne olacak ki? Sen de askersin. Ben şimdi izin izin alman zor iş. Sen gelsen ben hemen izin alırım. Bana öyle uzun izin vermiyorlar işte. Anca günü bulduk.